Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rıfkıya kışkırtma yapacağız. Şimdi Rıfkı kışkırtmadan hiç hoşlanmaz. Ve ilk kez yapıyorum. Bu arada şurada şey var. Top. Oh, top. Merhaba. Neyse. Bu arada arkadaşlar Rıfkı kim diyorsanız benim yani oğlum. Rıfkı burada uyuyor. Şimdi ona kışkırtma yapacağız. Şimdi önce burada oyuncaklar var ama yukarıda daha var ama bu oyuncaklardan, Rıfkı oyuncaklardan yani oyun oynamayı sevmez, pek sevmez. Buradan buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Rıfkı oyuncaklarını sever bakın. Şurada şurada ben delik açtım. Bakın bakın. Ya, göremiyorsunuz arkadaşlar. O zaman daha ince bir şey bulalım. Dur, daha ince. Şu olur mu? Ha, tamam, bu olur. Rıfkı oyuncaklarının oynamasından hiç sevmez. Şimdi burada koyuyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyoruz. Şimdi bu bunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kapatmak zorundayım elimle. Şimdi ha tamam açtım. Bu oyuncağın şu parçasını kırdık arkadaşlar. Yani koparttık yani. Her şey kırmak zannediyor, takılmıyor zannediyor ama şimdi Rıfkı'ya bir de şöyle bir şey yapacağım. Kamerayı koyuyorum arkadaşlar. Pek olmadı ama böyle bir şey koyacak. Mesela Rıfkı bu oyuncak oyuncaklarıyla oynayacak ama burayı görünce hemen bir şaşıracak. Ve dinozor koydum arkadaşlar. Şimdi dinozor da e, aman deyip geçecek. Ondan sonra dinozor buraya koyacağım. Onu da gerek gelince çok şaşıracak. Ben de Rıfkı'ya böyle bir şey yapmış oluyorum. Hadi. Belki Rıfkı şu an uyanabilir çünkü çok ses çıkardık. Burası neresi ya? Ha, ben uyuyordum galiba. Bu oyuncaklarım kim aldı?
Aa, Rıfkı merhaba. Ha bakın Rıfkı. Ya bu oyuncaklarımı kim? Ben almadım Rıfkı. Atma oyuncaklarımı. Atma bak seni kızarım ha. Rıfkı gel gel. Yoksa oyuncağımı mı kırdın? Arkadaşlar ben Rıfkı'yı tutuyorum. Rıfkı bir yaşında. Ya. Allah arkadaşlar.